Evet. Gary Roach Sanderson.
The rest of Task Force 141 brought in the ACS, Allen. Two men took down an entire base. I ask much more from you now.
Joseph Allen. Şu an çok daha sana daha fazla ihtiyacımız var.
Yesterday you were a soldier on the front lines, but today, front lines are history.
Ömer hocam ne demişsin?
Uniforms are relics.
Başka yerden yayın izleyemez miyiz?
The war rages everywhere, and there will be casualties.
Yayını başka yerden izleyemezsiniz hocam. Yani yok, bu Twitch üzerinden tek platform.
This man, Makarov, is fighting his own war, and he has no rules, no boundaries.
Evet, bu Makarov'muş.
He doesn't flinch at torture, human trafficking, or genocide.
Evet, soykırımda yer alıyormuş.
He's not loyal to a flag or a country or any set of ideals.
Yani bir ülkeye, bayrağa bir sadakati olan bir adam değilmiş.
He trades blood for money.
Para için her şeyi yaparmış bu Makarov.
He's your new best friend.
Bu bizim en yakın arkadaşımız olacakmış.
You don't want to know what it's cost already to put you next to him. It will cost you a piece of yourself. It will cost nothing compared to everything you'll save.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Bu bölümde soykırım sahnesi bu. Rusya'daki işte Rusya'da bir havaalanında terör eylemi gerçekleştiriyoruz. Aslında bu hikaye yakın zamanda Türkiye'de oldu. Atatürk Havalimanı'nda böyle bir terör saldırısı oldu. Çok benziyor. Bu içeriği atlayabilirsiniz diyor. Biz atlamayacağız, gösterelim. Evet, yani bu sahne gerçekten tüyler ürpertici bir sahne. Bir kolamı doldurayım. Gerçekten yani bunun benzerini çünkü yakın zamanda biz ülkecek yaşadık. Atatürk Havalimanı'nda bir sürü insan hayatını, masum insanlar hayatını kaybetti. Bunun benzerini oyunda görüyoruz. Bakın 2009 yılında oldu. Yani bu oyun 2009 yılında anlatıyor ama bunun benzeri Türkiye'de de oldu. İlginç. Aynı böyle girdiler yani o Atatürk Havalimanı'ndaki olan olay da bu. Kansız şerefsizler ya. Evet, No Russian diyor. No Russian görevimizin adı. Çok anlamlı. Unutma. Unutma, No Russian. Rus yok. Rusları katledeceğiz. <laughs> Kendi adamıma sıktım. Birazcık iyi olayım dedim de. Remember. No Russian dedik. Baksanıza hepsi böyle ağır silahlarla elini kolunu sallayarak havalimanına girmişler.
Neyse ben öldürmeyeyim ya. Kansızlara bak ya. Ya bunun benzeri Türkiye'de oldu arkadaşlar. Şerefsizler ya. Ya var teslim olanları vurmasa hepsini öldürdüler ya. Ben vurmayacağım. Yukarı çıkın diyor. Tamam, görev için de biz şu an ajanız. Bunlara yakınlaşmak için. Şimdi bizimkiler çakacak ha. Bu hiç ateş etmiyor diye. Şimdi vallahi düşünün ya. Ajanız biz burada. Böyle bir şey tanık oluyoruz. Terör örgütün içine sızmak için. Ben kitaplara sıkayım. Çok pahalı havaalanında kitaplar. Onlara sıkayım. Pahalıya satıyorlar. Ben de çaktırmayayım yani. Şuralara falan sıkayım. Amaca ulaşmak için her şey mübahtır, o şeydeyiz şu an.
Check your fire.
Aa, benim adama sıktım.
Let's go.
Let's go, gidelim. Yazık günah ya. Bir sürü masum öldürdük. Makarov. Para için her şeyi yapan adam.
Bir de kaç dakika oldu ha? Hiç gelen giden yok. Lev. Koş kardeşim koş sen de. Tın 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 koşuyor bir de. Panimay, panimay. Polislere sıkalım ya aynasızlar.
I've waited a long time for this.
Evet, bugün uzun zamandır bekliyorum diyor.
This way, let's go.
Buradan gidelim.
Go.
Группе 4. Следить за вторым терминалом.
Çitiri. Çitiri 4 demek daha Rusça.
Террористы могут пройти через подземный туннель. Прием.
Çitiri. Ha, benim adama sıkıyorum. Bu kalkanlar bu mermileri geçirmiyor mu ha? Ne kadar ilginç. Gidelim bakalım. Bak <laughs> ben de fırsat buldukça adama sıkıyorum.
Группа 6. Мы отправляем грузовик к 17-му выходу второго терминала.
Bu Makarov'un falan Zakayev'le hep ilişkisi var. Bunlar böyle danışıklı dövüşüyorlar yani. Spetsnaz birliği gelmedi Rusların ya. Evet. <laughs> Oho, bayağı hepsini yedim şu an ha. Hepsi aynı anda atladı oradan.
30 seconds. Go.
30 saniye kaldı. Hadi diyor. Bu taraftan gidelim. Vay arkadaş ya. Bütün Moskova'da çok büyük bir terör eylemi yaptık yani. Bu Rusya'yı karıştırır arkadaşlar bayağı.
Hallway clear.
Tamamdır. Temiz diyor.
Hold your fire.
Ateş etme diyor.
Ну, шевелитесь, get in. We sent a strong message with this attack, Makarov.
Harika diyor. Başardık diyor. Büyük bir mesaj verdik diyor.
That was no message.
Mesaj yoktur.
This is a message.
Mesaj budur diyor.
The Americans thought he could deceive us.
Ya bütün olayın da farkındalar ha. Vurdular bizi de.
When they find that body, all of Russia will cry for war.
Vay be. Alan öldü bu arada.